Müdahale ederiz. Tamam. Peki siz?
Kime soruyor ya? Bana mı soruyor?
Sana so- sormamıştır sana.
Bana mı soruyor?
Evet evet siz daha önce hiç denek oldunuz mu? Herhangi bir deneyde yer aldınız mı?
Ya ağzından çıkıp lafı bir tart, bir ölç. O üzerindeki ne o steteskop mu, fikroteskop mu onunla bir dinle. Ondan sonra ha bu çok sağlıklı bir laf deyip insanlara sun. Ya dedim ki en başından beri sormayacak galiba dedim. Bu adam farklı dedim benim gözümde. Doktor dedim adam en nihayetinde sormaz. Ama şu an senin de hiç kimseden farkın kalmadı gözümün önünde. Yani o sosyal grup statüleri var mı ya? Hepiniz aynısınız işte. Şu an benim gözümde aynısın. Ya benim dedelerim. Oo, hep deneyler deneyler. Arkadaş ne kadar inatçı bir köpekmişim. Bu ne inadı arkadaş ya. Yemin ediyorum ben koşullandım burada. Zor tutuyorum, salyalarım akıyor. Havlayacağım birazdan. Ben koşullandım. Sen niye koşullanmıyorsun? Bu koşullar altında çalışamayız ki ama. Bilim düşmanı mısın nesin? Gel.
Pavlov, tatile çıkıyorum ben. Benim bu kediye bir iki ay bakabilir misin?
Tamam ver bakalım.
Burada zaten al.
Kutunun içine mi koydun kediyi?
Evet.
Delik melik açsaydın şuna. Hayvan ölür, boğulur. Yuh, koli bandı mı bağladın üstüne hayvanın? Kırılacak eşya diye de yazsaydın işte ise.
Yapma ya. Ama şu an kuantum fiziğine göre bu hem ölü hem diri olabilir. Dur ben bunu unutmadan not alayım.
Hala gideyim not alayım diyor. Manyak, psikopat. Senin sıfatlarını öpeyim ben. Manyak. Yuh! Aha. Bunun yanında bu. Aha. Vallahi Schrödinger'in kedisi diye aldık. Köroğlu'nun atı çıktı. At mı bunlar bunun içinde acaba minik tayatı? Yani anlayacağınız hep deneymiş yani bizim genlerimiz. Genlerimle hiç oynamamışlar ama denemişler mesela, bakmışlar. Sonuçta yani bugünlere hep böyle geldim yani. Ben hep denedim, hep yenildim. Yine deneyeceğim, yine yenileceğim belki ama başlayalım mı hemen işe biz ikimiz?